Birçok konuda sıkıntılar devam ediyor. Onu ifade etmiştim. Özellikle gece yağma konusu gündeme geliyor. Suriyeliler yine burada da dert. Onu da ifade edeyim. Her ne kadar Hatay'daki kadar olmasa da burada da insanlar bundan şikayetçiler. Ama milletimizin büyük bir özverisi var. Milletimizin, Türkiye'nin, hatta dünyanın her yerinden yardım etme isteklerini görüyoruz. Sinan Oğan gönüllülerine, bize bu konuda güvenen, destek olan herkese teşekkür ediyorum. Yardımların bir kısmının başında gelinmediğinde gördük ki insanlar evet iyi niyetlerle paralar harcanmış, tırlar tutulmuş, buraya gönderilmiş ama burada ne teslim alacak adres belli, ne teslim edecek başında bir kişi var. Şoförler geliyor, burada bekliyor. Olmadı bir yere bırakıp sonra gidiyorlar. Onun için biz başında duruyoruz. Gecenin bu saati olmuş. Malzemelerin yanındayız. Hala malzeme vermeye, yardım vermeye devam ediyoruz bu saatte bile. Buradan çağrım şudur. Eğer burada emin ellere teslim etmeyecekseniz ise mutlaka kendiniz gelin, tırla beraber gelin ya da onun peşine takılın gelin. Gönderdiğiniz malzemeye sahip çıkın. Bizzat ya kendiniz dağıtın ya da emin eller üzerinden dağıttırın. AFAD'ın vesairenin başı o kadar karışık ki burada normal vatandaşların gönderdiği malzemeleri dağıtacak ben bir ne vakitlerinin ne imkanlarının olduğunu da düşünmüyorum. Daha buradayız, bölgedeyiz. Yorumlara devam edeceğim.